Bugün sizlerle miniş koleksiyonu yapıyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk mini minişlerden başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada böyle bir minişimiz var. Bu şey böyle galaksi şeylerden çıkmıştı arkadaşlar. Ben de yani parlamıyor açıkçası. Ben denedim banyoda. Kapalı bir yerde. Işık olmayan bir yerde. Banyoda ışık yok pek fazla. Ben de banyonun kapısını kapatıp ışığı da açmadım. Denedim ama olmamıştı. Öyle yani. Diğer minişimize geçelim. Arkadaşlar bu da şey miniş. Tavşan miniş. Bir kedi minişim var arkadaşlar. Onunla birlikte çıkmıştı. Bu set olarak çıktı arkadaşlar. Şey, bu tavşan miniş. Bu tatlı açıkçası. Ben bunu seviyorum. Hemen diğerine geçelim. Bu da Galaxy serisinden. Bu mor en sevdiğim renkti arkadaşlar. Baykuş miniş bu. Şöyle baykuş minişimiz var. Buzul serisinden kuş miniş. Buzul serisinden kedi miniş. Buzul serisinden yengeç miniş. Ve şimdi küçük minişlere geçtik. Hemen başlayalım küçük minişlere. Galaxy serisinden Ağustos böceği miniş. Balık miniş serisini hatırlayamadım. Galaxy serisinden köpek miniş. Normal seriden köpek miniş. Normal seriden fare miniş. Adını hatırlayamadığım seriden tırtıl miniş. Normal seriden köpek veya tilki miniş. Normal seriden hamster miniş. Galaxy serisinden kaplumbağa miniş. Sahte miniş ama serisi de yok. Adını hatırlamadım. Yani şu seriden miniş. Bakın şu yapraklı olanlar var ya işte. Onu hatırlayamadım adını. O seriden miniş. Buzul serisinden hamster miniş. Buzul serisinden köpek miniş veya tilki miniş. Buzul serisinden at miniş. Şöyle. Buzul serisinden tilki veya köpek miniş. Arkadaşlar şimdi büyük minişlere geçiyoruz. Hemen geçelim. Sahte ayı miniş. Mini miniş olarak tavşan yani şunun yanında çıkan miniş. Kedi miniş. Sahte tavşan miniş pek ayakta duramıyor. Gerçek gibi duruyor ama sahte. Bakın.
LPS'si yok. Sahte penguen miniş. O yeni seriden çıkan miniş. Kirpi. Köpek miniş. Kedi miniş. Şöyle. Ceylan miniş. Kaplumbağa miniş. Koala miniş. Serilerini söylemeyeceğim. Koyun miniş. Şöyle. Kedi miniş. Köpek miniş. Şöyle pek ayakta duramıyor. Köpek miniş. Tavşan miniş. Kulakları kameraya sığmıyor. Uçan sincap miniş. Ve deniz atı miniş. Çok şımarık. Hiç ayakta duramıyor. Neyse arkadaşlar. Dişlerimiz bu kadar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Mua.